İlk sorumuz bize hangisi kurallı basit bir fiil cümlesidir diye sormuş. Bakalım. Hüznü sonsuzmuş gibi hissettiren bir name sürüyor içimde. Cümlemizin yüklemi sürüyor. Sürmek nedir? Fiildir. Fiil cümlesi mi? Evet. Peki kurallı cümle mi? Hayır. Neden? Çünkü kendisinden sonra bir dolaylı tümleç var. Demek ki kurallı cümle değil. O zaman A'ya bakmayalım. B'ye geçelim ikinci cümlemize. Bir türlü bitmeyen yollara mecbur bir yolcu için hasret öyle eski öyle uzun bir takvim ki mesafelerinde kaybolmayacak gönül bulunmaz. Bulunmaz yüklem. Kurallı mı? Evet, kurallı. Peki fiil cümlesi mi? Evet, fiil cümlesi. Çünkü bulunmak bir fiil. Peki basit bir cümle mi? Değil. Neden? Çünkü yüklem dışında bakın bir fiilimsi buldum burada. Tek bir fiilimsi bulmamız bile yüklem dışında bir yargı daha olduğunu gösterir ve bu basit bir cümle olmaktan çıkarır bu cümleyi. Dolayısıyla B de benim cevabım olamaz. Üçüncü cümlede o mesafelerde kaybolmayı ben seçmemiştim diyor. Seçmemiştim yüklem. Fiil mi? Evet, fiil. Kurallı ve fiil cümlesi. Peki basit mi diye bakalım. Hayır değil. Neden? Bakın burada kaybolmayı var. Bu bir isim fiil. Dolayısıyla basit cümle değil. Ceyhan'ı da yolladık. O mesafelerin kalbimdeki derinliklerine fenerini yakınca seneler, hasretin bir sevgilinin ölü bedeni gibi kalbimde boylu boyunca uzanan suretini gördüm. Gördüm yüklem ve bir fiil. Kurallı ve fiil cümlesi tamam. Ama bakın burada ne var? Bir zarf fiil var. Dolayısıyla bu da basit bir cümle olamaz. Demek ki cevap Edirne. Bakalım neden? Şimdi o kapılar, o yollar çok uzaklarda kaldı. Kaldı yüklem. Bu bir çekimli fiil. Hem sonda hem fiil cümlesi kurallı demek ki ama gördüğünüz gibi içinde fiil dışında, yani yüklemimiz dışında bir yargı daha yok. Bu yüzden basit bir cümle. Cevap Edirne. Soru varsa yoruma.